Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün yine bambaşka bir şey yapacağız. Dedim TNT patlayacak da bu kulemizi patlatacak ama patlatmadı. Yani patlamadı. Evet arkadaşlar, bu videoda da bu TNT kulesini patlatacağız. Konalım kalemiz. Kalemi. Benim kelimelerimde bir sıkıntı var bu arada. Boş verelim şimdi sıkıntıyı mıkıntıyı. Arkadaşlar bu kulenin patlatmasını biraz merak ediyor değilim tabii, yani merak etmiyor değilim. O zaman videoyu uzatmıyorum. Patla, o patla, o patlasana. O yavaş yavaş patlıyor dedi, evet. Hızlanın. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bir tanesi üstündeki patlıyor. O aşağı iniyor, o şu an yanıyor. Ondan sonra patlıyor, alttaki yanıyor. O alta düşüyor. Sonra o da patlıyor, altındakini yakıyor. Arkadaşlar bu video bayağı kısa oldu, o yüzden şöyle bir şey yapmam lazım, evet. Bunu yapmazsam olmaz çünkü dünya rekoru kesin bendedir. Yani bunu yapmada. Olmadı ya, yapamadım. Arkadaşlar şunu da E olarak kabul edin artık. Evet, dünya like, bu TNT'lerde like yazma rekoru. Abonelerim için her şeyi yapmam. Ben her şey yapayım. Ama bunu yaparım işte. Ne oldu az önce? Hiçbir şey göremedik arkadaşlar. Ama TNT'lerin kafamdan uçtuğunu gördüm, o kadar. Bir de arkadaşlar size bir deney göstereceğim. Gördüğünüz gibi nerede TNT'miz? Bu sefer de biz de düşelim. Gelsene TNT kardeşim. Senden ben daha hızlı düştüğüme göre TNT'de bozukluk var yani, oradan düştüğünde patlayamıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abonelerim ve bomlar.